Efendim biz gece uyurken girmiş herhalde. Ben tam evden çıkmak üzereydim. Allah Allah, birden böyle salona gözüm takıldı. Aa, bir baktım koltuklar yok. Ya önce kayınpederin arabası, sonra baldızın evi, şimdi de bizim ev efendim. <laughs> Bu hırsız galiba bizim aileye dadandı. Evet, bir dakika efendim, kapı çalınıyor. Bir saniye lütfen. Heh, buyurun.
Günaydın Bülent Bey.
Günaydın. Ay, yok size demedim efendim. Evet efendim. Yo hayır, yani bilmiyorum tabii, bakacağım, başka bir şey götürmüş mü bilmiyorum. Evi bir araştıracağım, ondan sonra da polise gideriz herhalde. Yani efendim ben bugün işe gelemeyeceğim. Onu söyle... Efendim. Ay, çok teşekkür ederim efendim. Ay, çok anlayışlısınız, sağ olun efendim. İyi günler, iyi günler, hürmetler efendim.
Bülent Bey, bana bak kurban olayım, hırsız falan mı girdi eve?
Ha. Evet.
Aa!
Ay, ay.
Ay o koltuklardan sonra şimdi de eve hırsız mı girdi, nedir bu çektiğiniz sizin?
Meftun Hanım bağırmayın lütfen, başım çatlıyor.
Aman. Tamam, tamam, sen sakin ol, sen git içeriye gel, ben neler götürdü neler getirdi hepsine bakacağım ben acaba, Allah kahretsin.
Tamam. Necla, Necla. Meftun Hanım evi arıyor, bakacak neler çalınmış neler çalınmamış, bir liste yapıp sonra da polise haber vereceğiz. Tamam Necla, tamam anladım. Bu evle ilgili olan hiçbir şey seni ilgilendirmiyor, anladım.
Abartma Bülent.
Bak bana yine abarttın deme Necla, bana yine abarttın deme. Hırsız girmiş, evi soyup soğana çevirmiş, koltuklar gitmiş, tıs cevap yok.
Bülent, koltuklarımı...
Evliliğimiz bir çıkmaza giriyor diye söylüyorum, gene tıs cevap yok.
Bülent, rica ederim.
Rica mica etme Necla, tamam mı? Benim söylediğim her şey doğru, tamam mı? Senin aklın fikrin alacağın ihalelerde, bürona koyacağım masada sandalyede.
Hiç de öyle değil Bülent.
Ah canım, çok üzgünüm. Bir de oğlanın kakasıyla ilgileniyordun değil mi?
Bülent, keser misin lütfen?
Hayır kesmeyeceğim. Evimizdeki sorunları tartışmaktan kaçtığın sürece kesmeyeceğim.
Of.
Kavganızı kesmek istemem ama ben içeriye baktım, bu hırsız hiçbir şey çalmamış. Eksik meksik yok evde.
Meftun Hanım siz kör müsünüz Allah aşkına? Yani salonda şeyimizi koyacak yer yani oturacak yerimiz kalmamış. Siz tutmuş böyle diyorsunuz. <laughs> Hırsız bir şey çalmamışmış. <laughs> Lafa bak.
Bunadı, bunadı, bunadı.
Bülent koltukları hırsız çalmadı. Meftun Hanım yanlışlıkla verdi.
Verdi mi? Nasıl verdi?
Canım kapıya iki tane adam gelmiş. Koltukların yüzleri değişecekmiş. Onları almaya geldik demiş. Meftun Hanım da vermiş.
Nasıl vermiş yani?
Yani adamlarla anlaştığımı düşünmüş ve vermiş.
Ne? Sen adamlarla anlaşmış mıydın?
Hayır.
Yani bu adamlar hırsız mı demek istiyorsun?
Ne bileyim, belki de dolandırıcı.
Bana bak. Meftune, sen adamı deli edersin ya. Önce benim sünnet yatağım, ondan sonra da evdeki koltuklar. Deli mi bu ne? Deli mi bu ne ya? Evde ne varsa gelen geçene dağıtmış. Kovdum gitti Necla, kovuldu. Kovdum.
Bak bu müzik galiba iyi Müjgan, ha ne dersin? Kötü mü? Ya Müjgan iyi mi kötü mü sana soruyorum, niçin benimle konuşmuyorsun?
Artık seninle konuşacak bir şeyim yok Nevzat.
Saçmalama Müjgan. Yani durum işte senin sandığın gibi değil. Ya buradan birlikte çıktık, seni evine bırakayım dedi. Ben de yani bırak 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 dedi. Sonra bir gittik gittik gittik, araba bir yerde durdu. Aa, niye burada durduk dedim durunca. O da dedi ki yani işte seninle baş başa bir yemek, aman ne baş başası yani şey dedi, karnım acıktı yemek yiyelim dedi.
Sonra kol kola girip lokantaya doğru yürüdünüz.
Aa, nereden bildin Müjgan? Yani ne kol kola girmesi canım?
Sonra oturup yemek yediniz baş başa, sohbet, muhabbet derken vaktin nasıl geçtiğinin farkına bile varmadınız vesaire vesaire.
Müjgancığım yani inan ki bütün bunları isteyen ben değildim.
Hayır diye bir kelime var Nevzat. Karşındakine hayır diyorsun, o da aa, bu demek ki beni istemiyor diye düşünüyor ve konu kapanıyor. Söyle bakayım hayır. Çok kolay bir kelime, hayır diyeceksin sadece.
Hayır dedim ama yine de ısrar etti Müjgancığım, yani ne yapabilirdim?
Bir daha hayır derdin Nevzat'cığım.
Ama bu sefer de yanlış anlardı Müjgan.
Neyi yanlış anlardın?
Yani ne bileyim, ondan böyle köşe bucak kaçınca ondan hoşlanmadığımı düşüneceğini sandım.
Ha, hoşlanıyor musun peki?
Hayır, hayır öyle demek istemedim.
Yani sen hayır demesini biliyorsun ama erkeklere karşı kullanamıyorsun, öyle mi?
Hayır Müjgancığım, sen yanlış anladın.
Neyi yanlış anladım? Hayır kelimesini bilip bilmediğini mi, Mümtaz'dan hoşlanıp hoşlanmadığını mı?
Bak Müjgancığım, istersen her şeyi baştan alalım. Bir, ben Mümtaz'dan hoşlanmıyorum.
Biraz önce itiraf etmedin mi şekerim? Ona iki kere hayır dersem ondan hoşlanmadığımı düşünür demedin mi?
Tamam canım, tamam, tamam vazgeçtim. Ne senin beni anlamaya niyetin var, ne de benim artık çenemi yormaya hiç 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 halim kalmadı Müjgan.
İstersen biraz otur düşün Nevzat'cığım. Acaba kandırdığın kim? Ben miyim? Nişanlın mı? Ailen mi? Belki de kendi kendini kandırıyor olabilirsin, değil mi?
Müjgancığım artık senin abukluklarına ihtiyacım kalmadı canım. Sana hayırlı günler, mutlu geceler diliyorum. Hoşça kal.
Sana da.
Demek ben erkeklere hayır demesini bilmiyorum, öyle mi? Beni kendisiyle karıştırdı galiba.
Nevzat.
Hayır.
Nevzatçığım.
Hayır.
Anlayamadım.
İşte bak ne güzel hayır diyorum. Hayır.
Neye hayır?
Her ne söyleyeceksen ona hayır.
Aa, ya bir şey söylemedim ki daha.
Neyse ne söyleyeceksen ona da hayır.
Senin sinirlerin mi bozuk?
Hayır.
Hayatım bak, beraber dışarı çıkalım, ben seni yemeğe götüreyim.
Hayır, hayır, hayır.
Neden? Bir yere mi gideceksin?
Hayır. Ben eve gideceğim. Ben eve gideceğim.
O zaman beraber eve gidelim.
Hayır.
Müjgan'la kavga mı ettin?
Ay evet.
Tamam, anlaşıldı. Hadi yürü gidiyoruz.
Hayır. Allah Allah. Hayır dedim. Yine bir şey olmadı. Yani hayırdır inşallah.
Ay Ferhu, günlerdir rejim yapıyorum, bir kilo bile vermemişim ayol. Bana bak, hadi in, in, in ben bineceğim. Çabuk.
Şşt, yavaş Suzi, yavaş. Yatışıyorum, biraz daha pedal çevireyim, yatışayım ondan sonra.
Aa, olur mu canım, bisiklet benim. Kilo vermek isteyen de benim, sana ne oluyor?
Amma uzattın Suzi, yatışıyorum dedim, biraz çevireyim yatışayım. Ondan sonra sen binersin. Hadi sen şu dolaplara elbiseleri yerleştir.
Ama... Tamam, tamam.
Oh.
Aman.
Ay anne, şoför neredeyse gelecek. Ne giyeyim ben şimdi?
Evladım aç dolabı, bir şey bul, bana sorma. Oh. Oh.
Olur.
Oh. Oh. Oh.
Ay, çekil Suzi, tamam çekil artık.
Daha yeni astım, bozma onları. Yeni düzelttim.
Aman tamam. Deniyoruz burada. Sanki şey yapıyoruz.
Aman, yani bu kızından vallahi.
Ya aman ki aman, bak saat kaç oldu, kız meydanda yok.
Ayol daha öğlen olmadı.
Ha.
Nevzat bu saatte eve döner mi? Ne merak ediyorsun?
Ha.
Büyütecek bir şey yok.
Ha, büyütecek bir şey yokmuş. Ben 3 tane kız büyüttüm küçük hanım.
Hadi hadi.
3 tane kız büyüttüm. Genç kız taktiklerinin ne olduğunu da çok iyi anladım artık.
Ayol ne olacak? O adamla ne kötülük var? Gitmişse gitmiş kimse. Ne olacak yani?
Ha, ha, gitmiş.
Yemek yemişler. Yani iş arkadaşı olamaz mı?
Canım iş arkadaşı da lüks lokantalarda insan baş başa yemek yemez.
Aa, niye yemesin ayol? Devir değişti bir kere. Senin benim devrim gibi değil ki. İş arkadaşıyla gider, yemekte yer, sohbette eder, her şeyini yapar.
Tabii tabii, bu dediklerinin hepsini yapar ama ben işteydim demez annesine, değil mi?
Aman Allah.
Ben onların taktiklerini biliyorum, biliyorum. Çok iyi anladım, foyalarını çok iyi anladım.
Ha, tecrübelerini, her bir şeyin öndedir yani.
Tabii, tabii benim tecrübem var, anladım, anladım. Ama yalan söylemeye başladım mı genç kız bil ki o işin altında artık gizli bir şey var demektir.
Doğrudur, doğrudur.
Anne! Ay anneciğim nasıl oldun böyle?
Ha. Aman ne güzel olmuşsun. Ay çok güzel olmuş. İyi, iyi.
Yalan atma. Yalan atma vallahi çarpılır böyle kalırsın.
Aman tamam tamam, bana bak, eğer içerileri dağıttınsa vallahi yeni astım daha askılara, karışmam ha. Gelir tepene binerim.
Ay bak, bak saat kaç oldu bak.
Düzelt, düzelt.
Kaç oldu, yok Nevzat meydanlarda.
Göreceğim, göreceğim. Aman gelir, merak etme diyorum sana canım Allah aşkına. Bana bak, sen şimdi Nevzat'ı bırak da git kocanın o döktüğü toprakları temizle. Hadi ben bineyim, in.
Ay biraz yatışıyorum, yatışayım.
İn.
Sen git temizle, hadi git topla.
Ay Allah Allah, çıldırtacak bu kadın beni be. Nermin, topladın mı?
Ay.
Nasıl oldu?
Hı hı, güzel güzel, çok güzel.
Yemezler Suzan Hanım. Güzel güzel, çok güzelmiş.
Yani Ferhuş, sen Nevzat'la uğraşmayı bırak da Nermin'le uğraş. Bütün dolabı aşağı indir.
Az kaldı Suzi, az kaldı, dayan biraz, dayan.
Ay vallahi çok az kaldı anneciğim. Ben şimdi giyeceğime nasıl karar vereceğim? Zaman da daraldı.
Bülent Bey, ayakta kalmayın ha, gel şöyle otur.
Yani Meftune Hanım, şu oturduğunuz tahta sandalyelerin koltuk yerine geçebileceğini sanıyorsanız aldanıyorsunuz.
Bülent Bey, ben de biliyorum geçmez bu koltuk yerine ama neticede oturmak için değil mi Hasan'ım, oturak işte. Ne ha?
Ama bu çok sert yani Meftune Hanım.
Hocam daha iyi ya sen de Allah aşkına bak böyle dimdik oturacaksın, karnın burun çıkmaz, kuyruk sokumun batmaz değil mi? Diskin kaymaz.
Peki tamam anladım da şimdi şu masanın etrafına ne koymayı düşünüyorsunuz?
Ha. Aman düşündüğün şeye bak ha, mutfak sandalye dolu be, getirir koyarız şunları da şöyle bak yaydık mıydı lebil oluyor bak. Ha?
Bak benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne?
İçeride bir yatak var ya bizim yatak.
Ha?
Çok yumuşak, çok sağlıksız.
Doğru.
Onu da satıverelim. Böyle yerde yatalım, hem daha sağlıklı olur. Belimiz kaymaz değil mi?
E tabii sen iste yeter ki onu okuturuz birine.
Ama bak hatta ne yapalım biz?
Ha.
Bütün evi tasfiye edelim ha. İyi olmaz mı? Sen balkona çıkıp bağır böyle.
<laughs> Böyle.
Çanak var, çömlek var, lamba var, abajur var, yatak var filan.
Olur. Allah. <laughs> Ay Allah ısrarını versin.
Ne varsa hepsini tasfiye edelim. Daha iyi olur bence.
İstiyorsan yaparız, ne olacak?
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun Meftun Hanım? Benim buramda aptal mı yazıyor?
Aman estağfurullah ya, teşrif ederim. Niye aptal yazsın canım alnında?
Sen onu bunu bırak da sırada başka ne var götüreceğim?
Telefon.
Telefon mu?
Üf, telefon çalıyor, git bakacaksan bak ya da ben bakayım.
Tamam, tamam duyduk, duyduk bak.
Aman ay Bülent Bey, ay Bülent Bey be. Bülent Bey.
Alo. Evet.
Bak.
Merhaba Tayfun.
Bülent Bey.
İyiyim canım, iyiyim tamam.
Şimdi
Verelim, verelim.
Bülent Bey.
Necla!
Necla Hanım bir bakar mısınız telefonunuza Bülent Bey?
Necla Hanım size telefon var efendim.
Ay geldim geldim.
Bülent Bey vallahi, vallahi billahi benim bu işte bir kabahatim yok ki Bülent Bey.
Tamam geldim. Sağ ol. Alo.
Yani ben adamların...
Aa merhaba Tayfun, nasılsın?
Ya ben adamların hırsız olduğunu bilsem verir miyim canım koltukları adamlara?
Evet. Ben de iyiyim, sağ ol. İyiyim işte ya.
Bülent Bey, kurban olayım.
Ne?
Bak.
Aa, ay ciddi olamazsın.
Bak ben, sen istersen ben bu koltukların parasını benim ama benim maaşımdan kes işte koltukların parasını.
Ay çok teşekkür ediyorum Tayfun, sağ ol. Ay iyi ki haber verdin.
Ben daha ne diyeyim, nasıl kanıtlayacağım ben sana çok üzüldüğümü ya.
Tamam. Aa. Bir de kazanıyormuşum ihaleyi, harika olur.
Yani ne istersen söyle bana, ne ya, ne yapayım ben?
Evet.
İstifa edin.
Abi, olur mu canım artık o kadar da değil. Aa.
Ay vallahi o kadar kötü ki yani durumumuz da şu anda. Evet. Çok iyi olur. Ay bir kazansam harika olacak yani, her şey yoluna girecek.
Bunlar nerede? Külliye Sultan buldu, sakladı, bulamadan kaçtı. Altınlar, altınlar nerede? Burada mı? Altınlar, Külliye Sultan buldu, bulamadan kaçtı. Altınlar, altınlar, altınlar nerede?
Hayırlı günler.
Aa, sen de kimsin be?
Ben Muhsin Dedeoğlu, bu da yardımcım Necmi.
Bana ne senin adından sanından? Rahat bırak beni. Hadi git işine. Git hadi.
Aman hanımefendi, yanlış anladınız.
Bak, bak hala konuşur. Konuşma derim sana. Bak şimdi ben seni keseyim de gör gününü. Nerede benim bıçaklarım be? Ben şimdi sizi kıtır kıtır keseyim de gör.
Hanım biraz konuşacaktık.
Ne? Niye konuşması?
Hanım dur, kaçma.
Çabuk, çabuk. Ne kaçması?
Hanım kocanız yok mu?
Ben seni kaçırtırım.
Dur Allah aşkına gel.
Kocama! Sen ben senin karını soruyor muyum be? Defol!
Tamam kardeşim.
Defol! Batırma lan bıçağı. Karını sorarım da görürsün gününü. Kocamı soruyor. Altınlarım. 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 Nerededir? Belki burada. Belki oralarda. Nerede benim sopam?
Hadi hadi, son biletler bunlar. Son biletler bunlar efendim.
Gel gel. Tamlar nerede?
Buyurun efendim. Bunlar tam efendim.
Aa, güzel. İki tane şuradan tam alalım. Yarımlar?
Bunlar yarım efendim.
Yarımlar şimdi. Üç tane kıza, üç de damada. Efendim 4, 5, 6. Şu altı taneyi de aldık. Çeyrekler?
Bunlar çeyrek hepsi efendim.
Ha, torunlara da üç tane çeyrek aldık mı? Tamam. Tamam. Ha, şimdi ne etti hepsi?
Müsaadenizle bir bakayım efendim.
Evet, bak bakalım.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 2500.
Tamam. Tamam. Aha. Tamam tamam, dur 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 dur. Suzi'yi unutuyorduk ya, tanımazsın sen Suzi'yi. Başımız derde girer.
Yani,
Çeyrekten küçüğü yok mu bunun?
hayır efendim, biletin sonu 4'te 1 çeyrek.
<laughs> Biliyorum. Biliyorum, sen bir tane çeyrek ver bakayım bana.
Emrediniz.
Sen çek, sen çek, sen çek.
Başla. Buyurun efendim.
Ha, tamam. Şimdi borcumuzu da ödeyelim. Al, buyur.
Sağ olun efendim.
Hadi, hadi eyvallah.
Hürmetler ederim. İnşallah bu sene köşeye döneceksiniz.
Tamam Tayfun'cum, oldu. Görüşmek üzere. Ay, yeni bir ihale açılmış, Tayfun ona haber veriyor.
Bana ne?
Birazcık sevinebilirdim Bülent.
Niye sevinecekmişim?
Yeni bir ihale açılmış diyorum. Bu her şeyin çözümü olabilir.
Hayır, bence hiçbir şeyin çözümü olamaz, tamam mı? Neymiş?
Biraz bu konuyu fazla abartmıyor musun sen?
Neymiş? Ne, hangi konuyu?
Anlamadığımı zannetme. Tayfun'u kıskanıyorsun değil mi?
Ya sana kaç kere söyleyeceğim, ben o adamın niye nesini kıskanayım?
Niye öyle davranıyorsun o zaman?
Çünkü kafam hep meşgul de ondan. Necla bak, sürekli aynı şeyi düşünüyorum. Bu krizi nasıl atlatabiliriz? Atlatmamız için neler yapmamız lazım diye.
Ay ben de sana söylüyorum ya Bülent, ihaleyi kazanırsan bütün sorunlarımız hallolmuş olacak.
Hı. Allah Allah, sen beni anlamadın galiba. Sana paradan bahseden oldu mu şimdi?
Anladım. Tayfun'u kastediyorsun.
Necla, şu Tayfun denilen adamı bir an olsun unutmayacak mısın?
Bak nasıl kıskanıyorsun, gördün mü?
Ben onun nesini kıskanayım ya? O kıvırcık saçlı küpeli adamın nesini kıskanayım Allah aşkına?
Hay Allah'ım yarabbim. O zaman kapatalım bu aptalca konuyu da.
Efendim?
Şuna bak.
Aa, aa, ne?
Yani benim konuşmalarımı aptalca mı buluyorsun ha? Evliliğimizi kurtarmak için verdiğim mücadeleyi sen aptalca mı buluyorsun?
Şu anda sorunlarımız yok Bülent. Ama böyle tutarsız davranmaya, beni kıskanmaya, benim sorunlarıma ilgilenmemeye devam edersen gerçekten olacak.
Olacak mı? Ya zaten evliliğimiz sorunlar içinde, görmüyor musun Necla? Şu iş meselesine kafanı öyle bir taktın ki yani hiçbir şeyden haberin yok, hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun. Farkında değil misin? Günlerdir seninle baş başa kalmaya çalışıyorum. Bir baş başa kalalım, biraz konuşalım, ikimiz bir arada olalım diyorum. Ama senin umurunda bile değil. Yani gitti, gitti, evlilik gidiyor elden.
Bülent, başka biri mi var?
Efendim?